Sevgili teraziler ve bilhassa da sevgili yükselen teraziler. Efendim Ekim 2024 yayınına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle Ekim ayını masaya yatırıyoruz. O zaman klasik hatırlatmamı da yapayım. Biliyorsunuz öngörüler daima yükselen burcunuza göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen teraziyseniz şu an tam olarak doğru yayındasınız. Şimdi 23 Ekim'e kadar Güneş Terazi burcunda. Demek ki sizlerin doğum haritasında Güneş birinci evinizde, yükseleninizde efendim. Bundan alası yok. Bir kere 23'üne kadar o güneşin yükseleninizde olması sizi bir hayli parlatıyor. Çok dikkat çekiyorsunuz. Başka bir ışıltı, başka bir söylem tarzı, popülersiniz, dikkat çekiyorsunuz. Sosyalleşmek için güzel, yeni ilişki fırsatları için güzel. Yani son derece hareketli, dikkat çeken bir yapınız var. Ne istediğinizi de biliyorsunuz. Netsiniz, kararlısınız. Haberler, gündemler hep sizden sevgili yükselen teraziler. Tabii ki güneş yükselenden geçerken biraz sağlığa dikkat deriz. Ve gelelim efendim güneş tutulmasına. Evet, bu ay bir güneş tutulması var. Ne zaman? 2 Ekim'de. 2 Ekim'de efendim 10 derece Terazi burcunda. Demek ki yine birinci evinizde, yükseleninizde 10 derecede bir güneş tutulması gerçekleşiyor. Şimdi bu güneş tutulması bazılarınızın hayatında kadersel olabilir. Peki bunu nasıl anlarız? Hemen haritanızı açın bakın. Yükseleninizde birinci evinizde 10 derece civarı artı eksi 3 derecede bir gezegeniniz var mı? Ya da karşısında 7. evde Koç'ta artı eksi 10 derece civarında bir gezegeniniz var mı? Varsa bu güneş tutulması haritanızdaki bir gezegeniniz üstünde gerçekleşiyor ya da bir noktanın üstünde gerçekleşiyor demektir. Bu da kadersel bir müdahaledir. Şimdi onun dışında tabii ki yükselendeki bir güneş tutulmasını severiz. Niye sevmeyelim efendim? Şimdi bakın, bu bir yenilenme demek. Yani bu size yeni bir ünvan getirebilir. Terfi getirebilir. Ne bileyim, aşk hayatınızla ilgili yeni bir ünvan, kimlik, sözlü, nişanlı. İşte anne olmaya karar verebilirsiniz, baba olmaya karar verebilirsiniz. Ya da yeni bir vizyon, yeni bir bakış açısı, belki bir şeyden özgürleşme, kendini fark etme, kendiyle ilgili yeni hedefler koyma. Yani bu tabii ki biraz da doğum haritanızla ilgili, anlatabiliyor muyum? Ama her halükarda şahane.
Tabii ki tutulmalar artı eksi 6 aylık bir döngüyü anlattığında unutmayalım. Belki birçoğunuz şu an bu dediklerimi oho çoktan yaşadı, burada gelişmeler var. Bazılarınızda ise tık yok ama olacak. Anlatabiliyor muyum? Evet efendim, şimdi gelelim bu ayki dolunaya. Bu ayki dolunayda bir Koç dolunayı. Koç burcu sizin 7. eviniz biliyorsunuz. 1. ev yükselen terazi, karşıt ev, karşıt burcunuz Koç. Ve 7. evinizde bir dolunay var. Ne zaman? 17 Ekim'de 24 derece Koç burcunda. 7. evdeki bu dolunay diyor ki 7. ev konularında haberler var. 7. evin başlığı ne? Kabaca ilişkiler. Evet, klasik astrolojide evlilik evi olarak geçer, ortaklıklar evi olarak geçer, mahkemeleri anlatır ama tabii ki her türlü ikili ilişkiyi anlatır. Demek ki bu dolunay zamanı her türlü ikili ilişkinizin durumuna dair bir takım haberler gelebilir. Aşk, arkadaşlık, evlilik, ortaklıklar, ticari ilişkiler ve davalar. Evet, neler olabilir? Biri girebilir hayatınıza. Ya da bir ilişki seviye atlayabilir. Ya da aman berbat bir ilişkidir zaten. Dolunay zamanı iyice görülür hale gelir o berbatlığı ve hop o ilişki biter, kurtulursunuz. Böyle bir şey de olabilir. Tabii ki dolunay işbirlikleri, ticari ilişkiler, ortaklıklar anlamında enteresan gelişmelere gebe olabilir. Evliliğinizde bir haber, eşten gelen bir haber, belki çocuk haberi, belki onun hayatında bir gelişme, bütün bunlar olabilir. Belki de bu dolunay ilişkinizin aslında nereye gittiğini, yani ilişki motivasyonunuzu anlamak anlamında çok faydalı olabilir. Bir dava açılabilir, bir dava sonuçlanabilir, davalara dair gelişmeler olabilir. Gelelim efendim 23 Ekim itibariyle Güneş Akrep Burcu'na giriyor. Yani sizlerin doğum haritasında ikinci evinize, para ve kariyer evinize. Evet efendim, Güneş'in ikinci evinize geçişiyle beraber odağınız gelir giderlerinize kayıyor. Sürekli bir hesap kitap. Bu parayı nereden alırım? Bu para nereye gider? Ne yapayım? Ne edeyim? Belki bazılarınız yatırım yapmak istiyor. Belki bir mal mülk alınacak, satılacak, böyle gündemleriniz var. Finansal konular ön planda. Ha, finans evi illaki bağlantılı kariyer evidir. Dolayısıyla kariyerinizde bir yoğunluk, bir takım gelişmeler, haberler olabilir. Bazılarınızda iş gelişmeleri, iş görüşmeleri, kariyerden gelen haberler, bütün bunlar olabilir. Evet sevgili yükselen teraziler. Önümüzdeki hafta ben bugün 2025'i çekeceğim. Demek ki 2025 yayını yolda. Ne yapacağız o zaman? Takipte kalacağız değil mi efendim? Çok özendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Evet, haftaya görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla.